Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yemek hazır.
Keriman yok mu?
Yok, biraz rahatsızmış. Yemek istemedi.
Ne oldu? Annenlerde mi üşüttü yoksa?
Yo, biraz dinlenmek istedi. Keyfi yokmuş.
Tamam, sen sofraya geç. Ben bir bakayım gelirim.
Gel.
Keriman, iyi misin?
İyiyim. Sadece biraz yalnız kalmak istedim. Hem belki siz de ablamla baş başa kalmak istersiniz.
Keriman, neden böyle yapıyorsun?
Asıl sen neden böyle yapıyorsun? Sen resmen bana eziyet çektiriyorsun. Bana ümit veriyorsun. Sonra ablamın yanına gidiyorsun. Benim neler hissettiğimi düşünmeden. Çektiğim ızdırap umurunda bile değil senin. Ablam merak eder.
Kemal abi. Kemal abi hoş geldin. Ablamdan bir haber var mı? O da gelecek mi?
Maalesef yok. Onun işi biraz daha sürecek gibi duruyor.
Allah'ım. Hasretiyle yandığım iki kişi karşımda duruyor. Ve ben ikisine de ulaşamıyorum.
O köyü haritadan silin. Derhal askerleri topla. O köye git, taş üstünde taş bırakma. Yakın bütün evleri. Yanmamış tek bir tahta parçası bile kalmasın. Bana saldırmanın ne demek olduğunu soracağım onlara. Onlar benim gücümü bilmiyorlar ama öğrenecekler.
Korkarım bunu yapamayacaksınız Komutan Bennett.
Neden?
Çünkü görevden alındınız. Üstleriniz hakkınızda olumsuz neticeye vardılar. Soruşturma bitene kadar tüm yetkileriniz elinizden alındı. Yani açığa alındınız.
Git bak bakalım koca kafa yemeğini bitirmiş mi?
Ha, tamam.
Eh, Ben de sana bir çorba koyayım bari.
Dur. Madem artık baş başa kaldık. Çıkar bakalım şu ağzındaki baklayı.
Ay senden de hiçbir şey saklanmıyor Kemal.
Sen söyle, söyle, söyle de rahatla.
Tamam. Söyleyeceğim ama sinirlenmek yok.
Ablasının benimle pazarlık yapma.
Tamam, yapmayacağım. Nihal. Kemal, ben kızcağızın niye gittiğini biliyorum.
Niye gitmiş?
Çocuk yüzünden.
Hangi çocuk?
İsmail.
Ya Nihal'in İsmail'le ne ilgisi var? Söylesene şunu doğru dürüst.
İsmail'in senin çocuğun olduğunu öğrenince yıkıldı kızcağız.
Kim dedi benim çocuğum olduğunu?
O kadın.
Hangi kadın?
O kadın. Anceli. İsmail'e söylerken duymuş Nihal. Daha doğrusu Nihal İsmail'in Anceli'nin oğlu olduğunu öğrenmiş. Kimseye söylemiyorlarmış. Ay çocuk utanıyormuş. Ya annesi şöyle böyle ya.
İsmail'in annesi kim?
Anceli diyoruz ya Kemal. Nihal babası Kemal diyordu. Herhalde onu da Anceli'den öğrendi. Bu İsmail de senin kopyan hık demiş burnundan düşmüş.
Sen ne diyorsun ablasının ya?
Ay Kemal ne diyeceğim? Bu Anceli İsmail'in annesi diyorum. Ne diye Anceli kalktı da Tatavlalara geldi, hayatını tehlikeye attı. Benim için mi? Kendi oğlu için. Dur, nereye gidiyorsun? Çorba koyacaktım. Kemal!
Anceli nerede?
Yukarıda.
Hasan Bey, gitmeseniz daha iyi olur.
Anceli. Anceli yüzüme bak. Anceli yüzüme bak dedim, yüzüme. Anceli, İsmail senin çocuğunmuş. Anceli. İsmail seninle benim çocuğummuş, doğru mu?